Durağımız Eminönü'nden başlıyor. Eminönü tramvayındayız. Tramvayla Gülhane Parkı'nın durağında indik. Gülhane'nin kapısından bakalım nereye? İstanbul Arkeoloji Müzesi'ni geziyoruz bugün. Önemli bir mekan, önemli bir yer. Evet, neredeyiz? İstanbul Arkeoloji Müzesi'ndeyiz. Peki neden buradayız? Çünkü Özlem'in İstanbul Ansiklopedisi'nin birinci ayağı. Bunu hep düşündüm. Arkeoloji Müzesi, İstanbul Arkeoloji Müzesi olarak İ harfinden mi başlamalı, A harfinden mi başlamalı diye. Şehirlerde biliyorsunuz arkeoloji müzeleri işte Antalya Arkeoloji Müzesi, Burdur Arkeoloji Müzesi diye gider. Burası da İstanbul Arkeoloji Müzesi. Ama ben daha çok arkeoloji üreten bir, içerik üreten bir kanal olduğum için A harfine arkeolojiden başlamak istedim. O yüzden İstanbul Arkeoloji Müzesi, Özlem'in İstanbul Ansiklopedisi başlıyor. İstanbul Arkeoloji Müzesi 3 ana binadan oluşuyor. Biraz önce ana binanın önünde bir çekim yaptım. O bina, onu anlatacağım. Sonra Çinili Köşk ve bir de neydi? Eski Şark Eserleri Müzesi. Arkeolojiden çok hoşlanmıyorsanız bile gelip ziyaret edebileceğiniz bir yer olduğunu düşünüyorum. Arkeoloji Müzesi'nin olduğu yeri. Bahçesi, koruluğu, kafesi çok güzeldir. Daha önce Fatih Sultan Mehmet zamanında başlıyor esasında arkeoloji. Neydi? Müze-i Hümayun şeklinde başlıyor. Ve bunun için ilk önce Aya İrini Kilisesi kullanılıyor. Fakat Aya İrini Kilisesi yeterli gelmediği için daha sonra Çinili Köşk bu anlamda kullanılıyor. Fatih Sultan Mehmet zamanında yaptırılmış bir yer burası, Çinili Köşk. Orası kullanılıyor.
Başka bir detay ise Dolmabahçe Sarayı'nın içerisindeki Dolmabahçe Camisi'nin ilk önce Deniz Müzesi olarak kullanıldığını biliyor muydunuz? Ben de yeni öğrenmiştim. Daha sonra Deniz Müzesi yapılıncaya kadar cami Deniz Müzesi olarak kullanılmış. Sonra ibadete açılmış. Evet, gelelim Arkeoloji Müzesi'ne. Osmanlı tarihi eserleri toplaması dediğim gibi Fatih Sultan zamanında başlıyor ve o günden sonra da hızla devam ediyor. İstanbul Arkeoloji Müzesi kompleksi içinde en eski yapı miladi 1472 yılındaki Çinili Köşk'tür. Evet, Çinili Köşk şurada. Sultan Mehmet tarafından yaptırılan, o zaman içerisinde Fatih Sultan Mehmet'in evi diye anılan Çinili Köşk. Arkeoloji Müzesi, dünyada müze olarak inşa edilmiş ender yapılardan biri olma özelliğiyle göze çarpar. İstanbul'daki neoklasik mimarinin en güzel ve görkemli örneklerinden biridir. Alınlık üzerinde bulunan Osmanlıca yazıda Asari Atika Müzesi yani Eski Eserler Müzesi yazmaktadır. Yazının üzerinde bulunan tuğra Sultan II. Abdülhamit'e aittir. Arkeoloji Müzesi'nin bahçesindeki en görkemlilerden bir tanesi de porfir taşından lahitlerdir. Bu porfir taşı özel bir taş, mor renkli, imparatorluk rengi. Burada 4 tanesini görüyorsunuz şu anda. Her ne kadar imparatorların olduğu düşünülse de bunun bir kanıtı yok şu anda. Hatta bunun şu lahitin üzerinde herhangi bir haç işareti olmadığı için bu pagan döneminden kalma olduğu düşünülüyor. Bu lahtin üzerinde ise bir haç işareti var. Bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi antik şehirlerde gezdiğimizde hep sütunların, blokların ortasında böyle deliklerin olduğu, boş deliklerin olduğunu görüyorduk. Bunlar esasında bir nevi mermerleri tutturan parçalar, pençeler yani. Ama zamanında bunlar çıkarılmış, burada da korunmuş, kalmış olarak görüyoruz. Yani iki mermer bloğu birbirine bağlayan bir nevi zımbalar. Arkeoloji Müzesi'nin içini bir gezelim.
Bakalım neler göreceğiz. Bütün müzeyi tek başına, yani bütün parçalarıyla gezemeyiz. Çok önemli özel eserler var. Bu müzeyi bir rehber eşliğinde gezmenizi tavsiye ederim. Çünkü müze içerisindeki her parçanın özel detayları var ve bu detayları bilen birisiyle dolaşmanız gerekiyor. Merdivenlerden çıkarken hemen sağ tarafınızda bir vaftiz havuzu görüyorsunuz. İleride bir tane daha var. Bu Roma İmparatorluğu'nun Hristiyanlığa geçtikten sonra insanların vaftiz olması için hazırlanmış vaftiz havuzları. Şu merdivenlerden giriliyor, vaftiz olunuyor, tekrar merdivenlerden çıkılıyor. İlk önce biliyorsunuz Hristiyanlık yasaktı. Sonra serbest bırakıldı. Bu sefer de mecburi tutuldu. İstanbul Arkeoloji Müzesi çeşitli kültürlere ait 1 milyonu aşkın eserle dünyanın en büyük müzeleri arasındadır. Bakın, Pergamon'dan getirilen bir tane erkek heykelini görüyorsunuz. Ah, hani diyoruz ya, her şey toprağında olmalı. Peki Pergamon'daki bu heykelin İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde neden var? Arkeoloji Müzesi içerisindeki benim en sevdiğim parçalardan birisi Sappho. Müzik eşliğinde söylenmek üzere yazılan lirik şiirleriyle tanınır Sappho. Antik çağın en büyük lirik şairleri olarak kabul edilir. Antik çağda Sappho şiirleri büyük beğeni toplarken antik kaynaklar ondan 10. İlham perisi olarak bahsetmektedir.
İmparator Hadrianus heykeli. Bu heykel Hadrianus'un askeri başarılarını, imparatorluğun gücünü ve sürekliliğini tasvir ediyor. Hadrianus'un ayaklarının altındaki bir barbarın sırtına basması bunun işareti olarak yorumlanıyor. Bu heykelin adı Tüke ya da Fortuna'dır. Şans, talih, beklenmeyen ya da umulmayan başarının tanrıçasıdır. Ve bana ilginç gelen yanı ise hiç de popüler olmayan ve birçok kişinin de bilmediği bir antik kentte bulunmuştur. Düzce'nin Konuralp Mahallesi'nde. 1931 yılında tesadüfen ortaya çıkarılmıştır. Milattan sonra 2. yüzyılda tarihlenen heykelin kucağında bolluk tanrısı Plutos'u taşır vaziyette tasvir edildiği bu heykel orijinal olup renklerindeki farklılıklar görülmektedir. Sakız Adası'ndan ufak yaşta evlatlık olarak gelen Rum asıllı Osmanlı sadrazamlarından İbrahim Ethem Paşa'nın oğlu Osman Hamdi Bey. Türk arkeolog, müzeci, ressam ve Kadıköy'ün ilk belediye başkanı. İkinci Abdülhamit tarafından 40 yaşında müze müdürlüğü görevine atanıyor. 24 Şubat 2010 tarihinde İstanbul Kuruçeşme'deki yalısında hayatını kaybediyor. İstanbul Arkeoloji Müzesi iki salondan oluşuyor. Bir yurt dışından getirilen eserler, bir yurt içindeki eserler. Şimdiki eserlerin olduğu yer, yurt dışı eserlerin olduğu yer. Ve müzenin mücevher kutusu İskender Lahti. Milattan önce 4. yüzyıla ait olan bu lahit, Sidon Kralı'na ait olduğu düşünülmektedir. Uzun cephesinde Makedonya Kralı Büyük İskender'in Perslerle yaptığı savaşlara ilişkin rölyeflerin olduğundan İskender Lahti olarak anılmaktadır.
Dünyanın en büyük lahitlerinden olup ağırlığı 25 tondur. Osman Hamdi Bey'in 1887 yılında Sodya'da yaptığı kazıda bulunan bu lahitte menekşe, kırmızı, pembe, kahverengi, mor gibi renklerin kullanılmış olduğunu görüyoruz. Ancak günümüze kısmen uçmuş hali ulaşmaktadır. Müzenin ikinci paha biçilmez lahti Ağlayan Kadınlar Lahti. Yine Osman Hamdi Bey'in 1887 yılında Sadya kazısında bulunan bu lahit, dünya lahitlerinin en önemlilerinden sayılmaktadır. Sadya lahitleri için İstanbul'da sergilenmesi için Osman Hamdi Bey'in hocalarından Alexandre Volleri'nin hazırlattığı plana göre inşa edilen Arkeoloji Müzesi ana binasının cephesi Ağlayan Kadınlar Lahti'nden esinlenerek yapılmıştır. Bu yüzden ana binaya önceleri Lahitler Müzesi denilmiştir. Evet, Arkeoloji Müzesi gezimiz az önce sonlandı. Şimdi bir bahçesinin başladığımız yerdeyiz. Arkeoloji Müzesi bahçesindeyiz ve bir çeşmenin önündeyim. Bu çeşme Roma dönemi eseri olarak tarihlenmiş ama sonradan Osmanlı figürleri eklenmiş. Hem Roma hem Osmanlı figürü olan bir şeyin önündeyim, yani bir yapının önündeyim. Arkeoloji Müzesi'nin dediğim gibi bazı yerleri tadilatta, bazı yerlerine girilemiyor. Örneğin Çinili Köşk şu an kapalı. Eski Eserler Müzesi olan yeri ben zaten 5-6 defadır geldiğime rağmen hala kapalı. Hiç göremedim orayı. İçeride de, müze içerisinde de bir iki bölümün tadilatta olduğunu gördüm. Söylemek istediklerim Arkeoloji Müzesi üzerinde <clears throat> benim için iki tane bölüm vardı burada. Bir İskender Lahti, bir de Osman Hamdi'nin eserlerinin olduğu yer, bölümünün olduğu yer. Bir de Tike heykeli vardı. O Tike heykeli benim için çok kıymetli. Onun da ayrıntılarını seslendirmek üzerine yaptım zaten. Şimdi ikinci harfimiz B'de görüşmek üzere o zaman. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.